Divan üyelerim,
Efendim Kadir abi.
MKYK üyemiz,
Efendim abi.
değerli Gıda ve Tarım Bakanımız, Bakan Yardımcımız, Bölge Koordinatörümüz, milletvekillerimiz, il genel meclis üyelerimiz,
Ha? Tamam gel gebersin. Hocasını ara.
belediye meclis üyelerimiz, il ve kadın kollarımız, kadın kolları başkanlarımız, gençlik kolları başkanlarımız ve üyeleri, sivil toplum kuruluşu temsilcilerimiz, köy ve mahalle muhtarlarımız, temsilcilerimiz, basın mensubu arkadaşlarımız, değerli konuklarımız, sizleri sevgiyle, saygıyla, dostlukla, muhabbetle selamlıyorum.
Görüşmek istemiyor mu? Ben görüşme. Görüşme. Tamam abi. Tamam.
AK Parti Kayapınar İlçe Başkanlığı 2. Olağan Kongresi'ne hoş geldiniz. Öncelikle bu kongrenin gerçekleşmesi için yönetim kurulumuza, kadın ve gençlik kollarımıza ve kongrenin düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkürlerimi sunuyorum. Değerli AK Partililer, AK Parti Kayapınar İlçe Teşkilatı olarak ilçemiz için kongre sürecini başlattık. Partimize hizmet için talip olan arkadaşlarımızla beraber tek liste ile girdiğimiz bu seçimlerde birlik ve beraberlik içerisinde ilçe başkanı, yönetim kurulu üyelerimiz ve il delegelerimiz seçilecektir. Teşkilat mensuplarımız da çok iyi bilmektedir ki bu bir gönül işidir. Bu bir hizmet yarışıdır. Bu millete dünya konjonktüründe söz sahibi olmasını isteyen teşkilat mensuplarımızın, Genel Başkanımız ve Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde hiç yorulmadan bu yolda birlikte bizim teşkilat yürüyerek başarılar elde edeceğimize inanıyorum. Sağ olun. Allah razı olsun. Ben de teşekkür ederim. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Teşekkür ederim. Şükürler olsun ki bizim teşkilatlarımız hizmet yarışında bir adım önde olmak isteyen gönül elçileriyle doludur. Bu makamlara talip olan arkadaşlarımız bilmektedir ki önemli olan makamlar değil, bu makamı dolduran kişilerin halkımıza ne denli hizmet sunduğudur. Ve şunu çok iyi biliyoruz ki bu makamlar millete hizmet makamlarıdır.
Kuruluşundan bugüne kadar desteklerini esirgemeyen AK Partili kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Partimizin iktidardaki 9. yılını tamamladık. Bu süreç içerisinde sağlıktan eğitime, ulaşımdan tarıma her alanda birçok köklü hizmetlere imza attık. Sağlıkta devrim yaptık. Şimdi 2023 vizyonuyla yeni bir sürece giriyoruz. Hedeflerimizin başında yüce milletimizin kabul edebileceği insan hak ve özgürlüklerine, dini inançlarına saygılı, milletin benimseyeceği sivil bir anayasayı bu asil halka hediye edeceğiz. Önümüzdeki süreç çok önemli. Bu konuda sizlerin büyük desteğinize ihtiyacımız var. Bir dünya lideri olan Genel Başkanımız ve Başbakanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte halka hizmet, hakka hizmettir şiarı ile hiç yorulmadan halkımıza hizmet etmeyi bir görev addediyoruz. Sevgi ve saygılarımı sunarak tekrar hoş geldiniz diyorum. Saygılarımı sunuyorum.